Evlenir misin?
Hayatımın en büyük şokunu yaşıyorum. Ölene kadar, sonsuza kadar ya. Evet, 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 evet.
Ünlü şarkıcı İrem Derici'ye düğünde şok evlilik teklifi, gözyaşlarını tutamadı. Sevgilisi Melih Kunukçu'ya sonsuza kadar evet dedi. Ünlü şarkıcı İrem Derici, müzik kariyerindeki başarıları ve sosyal medyadaki samimi paylaşımlarıyla adından sıkça söz ettirirken bu kez magazin gündemine bomba gibi vuran bambaşka bir olayla konuşuluyor. İrem Derici katıldığı bir düğünde sevgilisi DJ Melih Jön Kunukçu'dan öyle bir sürpriz yaşadı ki hem kendisi hem de orada bulunanlar adeta şoke oldu. Geceye normal bir davetli gibi katılan İrem Derici ve yakın dostu fenomen Eda Sakız ile ünlü şarkıcı Burak Bulut'un düğününde nikah şahidi olarak sahneye çıktı. Her şey sıradan ilerlerken salonda bir anda müziğin temposu değişti. Düğünde sahne alan ünlü şarkıcı Alişan mikrofona dönerek "Şimdi bu sahnede çok özel bir an yaşanacak" dedi. Bu anonsun hemen ardından DJ Melih Kunukçu elinde yüzükle sahneye çıkarak Derici'nin karşısına geçti. Herkesin önünde diz çöktü. Kunukçu salondaki yüzlerce davetlinin şaşkın bakışları arasında Derici'nin karşısında diz çökerek "İrem, sen benim hayatımın anlamısın. Seni sonsuza kadar mutlu etmek istiyorum. Benimle evlenir misin?" sözleriyle teklifini yaptı. O anlarda salon adeta buz kesti. Herkes nefesini tuttu. İrem Derici bu sürpriz karşısında gözyaşlarına hakim olamadı. Duygusal anlar yaşayan ünlü şarkıcı önce ne diyeceğini bilemedi. Ardından titreyen sesiyle "Hayatımın en büyük şokunu yaşıyorum. Ölene kadar, sonsuza kadar evet" diyerek salondaki herkesi alkış tufanına boğdu. Sosyal medyada yıkıldı. O anlar davetliler tarafından cep telefonlarıyla saniye saniye kaydedildi. Videolar kısa sürede sosyal medyada yayıldı. Masallardaki gibi teklif, İrem Derici'nin mutluluğu gözlerinden okunuyor. Melih Kunukçu'dan romantik hamle gibi yorumlarla gündem oldu. Hashtagler saatler içinde trend listesine girdi. Sevgililerin aşk hikayesi. İrem Derici ile Melih Kunukçu'nun ilişkisi uzun zamandır magazin kulislerinde konuşuluyordu. Tanışmalarının müzik dünyasında birçok ortak projeyle başladığı ve zamanla dostluktan aşka dönüştüğü biliniyor. Çift sosyal medyada fazla paylaşım yapmasa da birbirlerine olan sevgilerini her fırsatta dile getiriyordu. Gecenin ev sahipleri Eda Sakız ve Burak Bulut kendi düğünlerinde böyle bir an yaşandığı için çok büyük mutluluk duyduklarını söyledi. Hem bizim hem de mutlu günümüzde dostlarımızın yeni başlangıcı aynı anda oldu. Bu anı asla unutmayacağız dediler. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.